Merhaba arkadaşlar, ben Talip Arıcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ahırımızdayız yine. Ee, bir şöyle rutin kontrolünü yapayım diye geldim. Bir on beş yirmi gündür video atmadım, bir de video atayım dedim. Ee, sizin sorduğunuz sorulara nazaran yine bir cevaplarım olacak. Şimdi insanların en çok sorduğu soru bana böyle hem yorumların altında olsun hem Instagram'dan iletişime geçip geçen arkadaşların olsun. <clears throat> Yani ahırın maliyeti ya da bir, bir ahır yapacağız, kaç para tutar? Ee, nasıl olur gibisinden sorular arkadaşlar. Ben size tam bu işin nasıl olduğunu tam başından sıfırından anlatayım. Yani ruhsat aşamasını falan anlatayım. Ee, bu videomda onlara yardımcı olmaya çalışayım. Arkadaşlar önce e, şimdi tabii ki de ahırın yapılacağı yeri bulacaksınız. Yani bunun elektriğe, suya yakınlığı çok önemli. Çünkü yine oraya da geleceğim, bir kriter koymuşlar. O yeni çıkmış, onu da size anlatayım. Ondan sonra arkadaşlar yeri bulduktan sonra e, tabii yeri almadan önce de belediyeye kesinlikle sorun arkadaşlar, burada hayvancılığa izinli mi? Siz örnek veriyorum yere gidip alırsınız, sonra buraya ruhsat vermezler. Bir sürü iş. Yeri bulduktan sonra arkadaşlar gidip bir projecine anlaşacaksınız, projeci. E, o on iki tane bakanlıktan size kurum görüşü alacak. Kurum görüşünden kastım işte dediğim gibi ruhsat alacak. Yani iş sizden çıkıyor, örnek veriyorum. Herhalde şu an dışarıda ruhsat altı yüz yedi yüz bin civarı olması lazım. Yani bugün ruhsat çıkarırsanız altı yüz yedi yüz bin lira gibi bir paranız gidecektir arkadaşlar. Dışarıda ruhsat çıkardığınız zaman sadece ahıra çıkarabilirsiniz. Yani bizim burada ruhsatı biz hem ahıra hem eve hem çiftliğe çıkardık. <clears throat> Şu an e, ASKİ'de aldığınız tarlaya ruhsat çıkarmadan önce arkadaşlar su istiyor. Yani suya yakınlık. Şebeke suyuna işi çözebilir miyiz diyor. Öyle bir rapor istiyor arkadaşlar şu an. Onu da yeni çıkarmışlar. Belki yani bazı yerlerden yani ruhsat almak çok zorlaşabilir. Uzak yerlerden. Bugün ruhsat aldığınız tarlaya tabii ruhsat almadan önce elektriğe uzaklığı falan da çok önemli arkadaşlar. Bugün elektrik yani bugün beş yüz metreye falan altı yüz yedi yüz metreye trafolu direktli bir bir buçuk milyon civarı bir paraya geliyor. Yani bunlar hep aklınızda bulunsun. Sondajın metresi de şu an iki bin beş yüz T L falan civarı. Sondajı da işte onun da izin, gerekli izinlerden aldıktan sonra vurdurun. Ha, kaçakta vurduranlar olabilir. Ve o da çok tavsiye etmiyorum. Devlet şu an çok e, aşırı derecede sıkıyor. Onlarda çok da büyük cezaları var. Ruhsat aldıktan sonra arkadaşlar eğer arsanızda harfiyat varsa bir harfiyatçıyla anlaşıp e, o projeci size yine bir kağıt veriyor. Onu ruhsatın içine koyuyor. Yani bu firma benim e, şeyimi alacaktır diyor, harfiyatımı alacaktır diyor. Ondan sonra iş öyle ilerliyor arkadaşlar. Siz tabi ustanızı ayarlıyorsunuz. Yine bir tane muhasebeci tutup e, muhasebeciye bütün evrakları teslim ettikten sonra arkadaşlar Ee, burada çalışan işçilerin S G K'ya olan aylık sigorta paralarını yatıracaksınız. Aylık. Sigorta paralarını her ay yatırırsanız sizin için çok iyi. Bu biriktirip biriktirip en son inşaat bittiği zaman da yatırabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Ama ben inşaatta hep burada çalışan işçilerin hepsini sigortalı bir şekilde yaptım. Çünkü başlarına gelebilecek bir sıkıntı da bize sıkıntı olabilirdi yani. Ondan sonra arkadaşlar inşaat süreci tamamlanıyor. Ee, S G K'ya falan yazıyı tekrar yazılıyor. İnşaat bitmiş dediği. S G K sizin borcunuzu hesaplıyor, kitaplıyor. Diyor ki sen parayı böyle böyle güzelce yatırmışsın. Senin buraya inşaat metrekaresinden dolayı bu inşaat normalde altı ayda biter. Sen üç ayda bitirmişsin, bu kadar borçluğun var. Şu parayı da bize vereceksin diyor. Tamam diyorsun. Ondan sonra paralarını yatırıyorsun arkadaşlar. Ondan sonra iskan uygunluk yazısı falan alınıyor. Tabii bunların içinde elektrik projesi falan daha değişik değişik. Tam benim de yani aslında hepsine hakimim de bazı hakim olmadığım yerler var işte. Onlar da projeci hallediyor işte. Tabii yine bir sürü evrak mevrak. Krokisi mrokisi yine iş yaptıktan sonra denetimcisi. Ondan sonra iskan süreci başlıyor, iskan çıkıyor. Ondan sonra yerin ruhsatı tamamen hazır olmuş hale geliyor. Ee, ondan sonra arkadaşlar sorulara geçeyim. İnekle düve arasında çok kişi soruyor inek mi düve mi diye. Ben ineği tercih ederim arkadaşlar, inek besini. Hemen şöyle söyleyeyim, bir on on beş gündür yirmi gündür de hayvan pazarına gitmiyorum. Çok yoğun bir şekilde şap hastalığı var. Biz de geçirdik, öyle çok sıkıntılı değildi. Bazıları sıkıntılı oldu yani. Şap da aynı hemen insan gibi. Kimi gribi zor atlatır, kimisi basit atlatır. O senin bünyene bağlı. Hayvanın da bünyesi şapla yani tamamen değişkenlik gösterebiliyor. Ee, inek besini şöyle şey yaparım arkadaşlar. Piyasada bugün üç yüz elli kilo iyi simental düveyi seksen beş bin liraya alırsın. beş yüz kiloluk da besiye gidecek bir kısım yani onu da seksen beş bin lira alırsın. Arada yüz elli kilo fark var. Tamam, yüz elli kilo ağır oldu diyorsun da diyecekler. Ama kesim farkı, kesim farkı da var arkadaşlar, yirmi beş otuz lira kiloda. Kesinlikle sen bu hayvanı daha ucuz aldığın için, daha kısa sürede besiye gideceği için ben e, inekten yanayım. O sizin size kalmış. Hani benim söyleyeceğim. Ondan sonra birkaç da YouTube'da videolar vardı arkadaşlar. Onlara değineyim. Videonun altındaki yorumlara da. Videoyu da öylelikle kapatalım. Angus anaç ve yavru alıp besiye hazırlamak diyor. Olabilir kardeşim. Angus anaç alıp üretebilirsin. Meranda varsa çok güzel olur. Yani hiçbir problem yok. İlk videolarımdan beri onu destekliyorum. Yani senin dediğin tarzı sıkıntı yok. Gübre çukuru temizlemesi, makinenin çalışmasını e, prensibi üzerine video çekersen çok sevinirim. Nasıl tahliye ediliyor diyor. Melih, senin sorduğun soru biraz uzun kardeş. Sana şöyle cevap vereyim hemen. Şimdi biz oraya e, pompa koyduk. E, Vidanjörü de alacağız. <clears throat> Pompa şimdi bizim işimizi her türlü görüyor. Ee, tasların bazıları da su kaçırıyor. Ben bilerek, isteyerek yaptırmadım. Yani yaptım, kendim de yapabilirim. Yapmak istemiyorum. Gübrenin biraz cıvık olmasını istiyorum. O da pompa iyi çekiyor. Şu an gübrelikte bizim pompa var. O pompa bizim gübre işini her türlü hallediyor. O S B bölgesinde olduğumuz için de O S B'nin kendine ait gübre romorkuyla traktörü var. Yani bizim gübremiz şimdi bir telefon edeyim. Şimdi adam on beş dakika sonra buraya gelir. Gübremiz her türlü gidiyor. Yani bizim bir gübreden hiçbir sıkıntımız yok. Ama e, yazın falan özellikle gübre biraz katacağı için bu pompa çok iş yapmayabilir. Çok iş yapmayacağı için de ben bir kurbandan sonra falan bir vidanjör alıp koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Vidanjör diyorum, helezon. Helezon alıp koymayı düşünüyorum arkadaşlar. E, iki yüz yetmişlik on iki metre olan bir helezondan alıp, hatta dün de bir fiyat sordum, iki yüz elli bin T L dediler. Ondan alıp koyacağım. Şu an pompa var. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yaşamıyoruz. Yine bir iki yoruma bakayım arkadaşlar. dört beş aylık olmuş annesine ayrılmış üç adet kadir erkek buzayı bahçemde beslemek istiyorum. İşkembe oluşturmak. Hayvana işkembe oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar kesif yemi az, kaba yemi çok. Bitti bu kadar. Hayvana işkembe yaptırmak isteyen arkadaşlar kesif yem az, kaba yem çok. Bu saman bile olabilir. Kesif yemi az verdiğin zaman insan e, hayvan doymayacaktır. Doymadığı için de sürekli saman tüketecektir. O da işkembe yapacaktır. Ülke hayvancılığı için gençlere bu işe nasıl adapte ederiz? Bu bağlamda adaptasyon nasıl olmalı? Bu konu ki hakkında fikrini ve görüşlerini merak ediyorum. Veya üç yıl önce alınan bir malı yüz katına satmak varken neden bu işe girsin gençler? Şimdi ülke arkadaşlar Ziraat Bankası'nın bu işle ilgili devletimizin kimi ne kadar beğense de kimi de ne kadar eleştirse de kesinlikle devletimizin hayvancılığı destekliyor kredilerle. Kimse bahsetmiyor. Bugün adamların ahırında üç yüz malı var. üç yüz, üç yüz tane hayvan büyükbaş bakıyor. Yani iki yüz tanesinin sermayesi Ziraat Bankası'dır. Yani kimse o bu demesin yani kesinlikle. yüzde doksanından bahsediyorum. Gençler krediler uygun hayvancılığı yapabilmesi için. Devletin bak O S B gibi biz yerden iki yüz yetmiş bin liraya yer aldık. Hayvancılık yapıyoruz. Bak ben de bir gencim. Bunu kim verdi bana bunu iki yüz yetmiş bin liraya? Bugün hobi bahçesi olmuş beş yüz bin lira iki yüz elli metrekaresi yer. Bak burayı devlet verdi. Ülke hayvancılığına ben katkı sağlıyorum. Devletimiz sayesinde beni destekliyor. İthal hayvan getiriyor iki yüz yirmi sekiz milyon paskül. Piyasada hayvan paskülü üç yüz lira. Devlet bunu desteklemiyor mu? Desteklemiyor, destekliyor mu şu an? Piyasada hayvan üç yüz lira, iki yüz yirmi sekiz milyona e, ithal hayvan geliyor. Bana da gelecek. İlk gemide benim de yine hayvanım var. Bunu kim veriyor bana? Devlet veriyor.
Veya üç yıl önce alınan bir malı yüz katına. yüz katına satmak derken yani yüzde yüz demek istiyorsun herhalde. Yani orada bir yanlış kullanmışsın. yüz katı olduğu zaman örnek veriyorum üç sene önce bir milyon aldığı şeyi e, yüz milyona satamaz herhalde. Yüzde yüzüne. E, hayvancılıkta tutarsa yüzde yüz kazandırır. Yani bugün e, şimdi et dört yüz T L oldu. Millet yetmiş beşe seksene hayvan aldıydı. yüz yirmiye yüz otuza mal etti. dört yüz elli kilo gelse ne yapıyor? E, yüz altmış yüz yetmiş altı milyar gibi bir para yapıyor herhalde. Şimdi kafamdan hesapladım. E, hayvancılık da çok para kazandırıyor. Ciddi para kazandırıyor. Yani sonuçta bu her zaman para. Yarın paraya ihtiyacım olsun götürürüm şuradan üç dört tane satarım. Her işimi dengeler yani. Arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Abonem yüz bin olduğu zaman da bir tane güzel bir düve vereceğim. Buradan sözünü de veriyorum, sıkıntı yok. Canlı iki yüz iki yüz elli kilo. Yani şu dananın ebatlarında bir düve vereceğim. Ha, ırkı kesinlikle kötü olmayacak. Simental olabilir. Simental şöyle bir. Yani Angus düve de gelirse Angus düve de alıp verebilirim. Yani insanlar biraz daha Angus'a meraklı. Ondan sonra ya simental, Angus, limuzin. Yani üçünden bir tane Şarole düve de olabilir. Şöyle iki yüz iki yüz elli kilo arası yüz bin abone olduğumuz zaman inşallah bir arkadaşımıza da düve vereceğim. Ee, yakın yere çıkarsa örnek veriyorum. Onun nakliyesi de bana ait. Uzak yerse karışmam, yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.